Vay be, Ankara Kalesi'ne bak. Hey maşallah ya. Hey maşallah. Selam, selamun aleyküm asker. Merhaba. Ya, merhaba. Görüşürüz. Se, se, selam söyle yenge. Hadi lan. Aha. Bu ne? Kale. Ah. Allah'ım ya. Ayağım sakat oluyordu ya vallahi ya. Demir gibi. Demir gibi topal oluyordum vallahi. Ben nere? Bu ne? Ya Allah'ını seversen. Bu ne? Buran nere acaba? Vallahi gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Lan bir çıkak. Bir çıkak Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bir çıkak. Ay, düşmek. Az önce düştüm de ya, acıdı ya. Böyle böyle gideceğiz de şu aşağıdan düş düşmem değil mi? Ah! Canım biraz acıdı. Nereden gidip geçeceğiz? Hadi Allah. Lan köprü varmış lan burada. Unuttum ya ben köprüyü. Şimdi ee, biz neredeyiz ya? Şu deveyi hala uğraşam, ulaşamadım. Neyse. Ay ay. Geçenlerde bir tane şey görmüştüm. Çin yeri. Acaba ninjalar oradan mı geliyor? Aa, burada gene bir ninja gelmiş. Sen ne hakla geliyorsun lan? Haydi Allah. Haktır Allah. He, haklarım böyle senin. Şimdi şu ninjaların evine bir baskın yapalım. Aa. Buralardan bir ses geldi. Koş, koş. Koş hadi yallah. Hadi yallah. Canım da acıdı ya. Okey. Aa, düşmüştüm ya. Acıdı orada. Bence, bence, bence. Kora.
Aha ya ya hak. Haydır Allah. Allahu Ekber. Ya hak. Başka ninja var mı? Aha burada da var. Ya hak. Haydır Allah. Başarının kilidi açıldı. Secret text. Ee, ben boşuna mı geldim buraya? Şimdi. Şimdi ben buraya boşuna mı geldim? Arkada da bir yer var. Aa. Ay acıdı ya. Koş. Aha. Burada birileri var. Ninjalar. Biliyordum. Aha burada biri daha var. Baş muhafız. Siz kimsiniz? Sürgündeki Japon prensinin muhafızı. Ni, siz niçin on, onunlasınız? Bizim görevimiz onu korumak. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz belki. Öldürülmüyor. Ölmedi. Ninjalar hepiniz öleceksiniz. Hepinizin soyu tükenmeden ben buradan gitmeyeceğim. Aa! Japon prensi. Merhaba prens. Merhaba. Ne istiyorsun? Ap aptal suratını izliyorum. Ne diyorsun lan sen? Aa, burada bir muhafız var. Sen de kimsin lan? Aa. Burada ne yazıyor? Aa, burada da muhafız var da. Şimdi ben nereye gideceğim? Aşağı mı düşeceğim? Hayır. Hayır. Aa! Allahu Ekber, Allahu Ekber. La oğlum bir şey nerede? La illallah, Allahu Ekber. Allah ve himden ve himden ilham. Ya nerede? Yeniçeri. Şey nerede ya? Cenaze nerede? Ne cenaze? Ne cenazesi lan?
Ne diyorsun lan? Lan bunu konuşma. İşte ne istiyorsun? Sadece cenazeyi bulmak. Aha ha. Çok komik. Evet, çok komik. Abi kap kaleye giremiyorum ya. Yüz saattir giremiyorum. Giremiyorum. Aha. Ah. Aa, lan. Arkadaş arkadaşlar görüşürüz. Ee, part üç yakında gelecek. Öyle öyle çoğalacak. Bu arada Adana'dan şeyde Adana'da yaşayan da gelecek. Yani devam edecek. yedi dakikalık bir video zaten, görüşürüz.